Hem mevcut emekliler hem de maaşı yeni bağlananlar promosyon ve bayram ikramiyesi ile ek gelir elde ediyor. Türkiye'deki bankalar emekli müşteri yarışına girmiş durumda. Bu yarışta da emekliyi kendi bankalarına çekmek ve emekli maaşının yanında cazip promosyonlar vermek için en iyi teklifi yapmak zorundalar. Bazı bankalar emekli maaşı için promosyonu 600 liraya çıkarıyor. Üstelik sadece emekli için de değil, bazı bankalarda o emekliyi bankaya kazandıran ve emekli maaşını oradan almasını sağlayan müşteriye de ödeme yapıyor. Kimi hem emekliye hem onu bankaya kazandırma ödeme yaparken kimi de özel hizmetler sunuyor. Peki emekli maaşları alanında hangi banka ne kadar promosyon verir? Emekliye özel fırsatları neler? Emekli maaşlı ile ilgili yaşanan tüm son dakika gelişmeleri ve gelen tüm yeni bilgiler haberimizde. Emekliler 3 yıllık dönem için maaşına göre 300, 375, 450 lira promosyon alıyor. Emekli maaşı pastasındaki payını arttırmak isteyen bankalar ise ya promosyon tutarını yükseltiyor ya da taban promosyona ilave özel faydalar sağlıyor. Bazı bankalar promosyon tutarını 600 liraya kadar çıkarıyor. Ayrıca emekli müşteri getirenlere bankaya kazandırdığı her emekli için 100 lira verenler de var. Böylece emekli 450, yakını 100 lira banka promosyonu alabiliyor. Bazı bankalar ise emekli müşteri yarışına sunduğu özel hizmetlerle katılıyor. Ücretsiz havale, EFT işlemleri, faturalarda indirim gibi ek fırsatlar sunuluyor. İkinci ödeme. Emeklilik başvurusu yapanlar bankasını seçip taahhüdünü vererek promosyondan yararlanabiliyor. Promosyon almamış olan mevcut emekliler de bankasını seçip 3 yıl maaşımı sizden alacağım taahhüdünü vererek ödemesine kavuşuyor. Taahhütte bulunup promosyonu almış emeklilerin ise isterlerse ortaya çıkan daha cazip teklifleri değerlendirme imkanı var. Promosyon uygulaması başladığında bankadan ödeme alanların 3 yıllık süresi de 2020'de bitiyor. Emekliler Mart 2020'den itibaren ikinci kez promosyon alacak. Memur sendikaları ve Türkiye Emekliler Derneği tarafından gündeme getirilen aile yardımı talebiyle emekliler heyecanlandı. Türkiye Emekliler Derneği, kamu çalışanlarına ödenen aile yardımı tüm emeklilere de aile yardımı desteği olarak getirilsin çağrısı yaparken, memur sendikaları da önümüzdeki günlerde toplanacak Kamu Personeli Danışma Kurulu'nda konuyu masaya taşımaya hazırlanıyor.
Heyecanla gelişmeleri takip eden emekliler gözünü KPDK toplantısına çevirdi. Çocuk eş farkı. Memurlara her ay aile yardımı ödeniyor. Çalışmayan eş için ödenen tutar aylık 278,69 lira, çocuk yardımı tutarı da 0-6 yaş için 65,30, 6 yaş üstü için 32,65 lira. Halen eşi çalışmayan 0-6 yaş arası iki çocuğu olan bir memur aylık 409,29 lira aile yardımı alabiliyor. Eğer talepler hayata geçerse eşi çalışmayan 6 yaş üstü iki çocuğu olan bir emekli aylık 343,99 lira ek ödeme alabilecek. KPDK'da aile yardımı ile ilgili sonuç sağlanamazsa memur sendikaları konuyu Ağustos ayında gerçekleştirilecek toplu sözleşme görüşmelerine taşımayı planlıyor. Toplu sözleşme görüşmelerinde emekliler için aile yardımı da öncelikli talepler arasında yer alacak. 2019 yılı Ocak ayı çiğ süt desteklemeleri yetiştiricilere bugün saat 18.00'dan sonra tek seferde ödenecek. Litre başı 10 kuruş olan desteği Ocak, Şubat, Mart 2019 ayları için 25 kuruşa çıkarıldı. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli 2019 yılı Ocak ayı çiğ süt destek ödemelerine ilişkin açıklamada bulundu. Hepsi tek seferde ödenecek. Ocak ayı çiğ süt desteklemelerinin yetiştiricilere bugün saat 18.00'dan sonra tek seferde ödeneceğini duyuran Pakdemirli, litre başı 10 kuruş olan desteği Ocak, Şubat, Mart 2019 ayları için 25 kuruşa çıkardık. 2019 yılı Ocak ayı çiğ süt desteklemeleri çerçevesinde 244 bin yetiştiricimize 784 bin ton çiğ süt için 184,3 milyon TL destek ödenecek. Tüm çiftçilerimize hayırlı olsun dedi.